Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi huzur veren serimiz Düşler Şehri yapım videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son hastanemizin arka bahçesini düzenlemiştik. Şu şekilde de şehrimizi bir gezelim. Böyle evlerimiz falan. Evler şuradan devam edecek arkadaşlar. Save dosyasında yakında bir zamanda vereceğim. Hiç merak etmeyin, yorumlara sürekli yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Dikkat ederseniz son zamanlarda böyle güzel bir toparlama yapıyoruz şehre. Bunların hepsi save dosyasını vermeye hazırlık. Böyle de bir şehrimiz güzel oldu. Şuradan arka bahçeye de bir bakalım abi. Hastanemizin bıyıkları huylandırma. Güzel bir arka bahçesi oldu. Oraya işte ambulansın falan girmesi için bariyerler falan filan yaptık. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Düşler şehrimize şu sol köşeye yaptığımız eczanemizin iç tasarımını yapacağız. Çok böyle ahım şahım bir şey olmayacak arkadaşlar. Ancak bunun iç tasarımının geldiğini düşündüm ve küçük olduğu için hani hemen yapabileceğim bir şey düşündüm. Save dosyasını vermeden. Ve burası aklıma geldi. Yalnız buraya girmek sıkıntı olacak. O yüzden şuraya bir düğme koyalım. Şöyle hemen hop, selamun aleyküm. Çıkmak için de şöyle düğmeler koyalım. İkisini bir açalım şöyle, bak çok güzel oldu. Arkadaşlar eczanemizi dışarıdan tekrar bir bakalım. Düşler şehri hastanemizin biraz ötesinde bir eczaneydi. Şöyle eczane, burada da E işareti var. Baya güzel bir eczaneydi dıştan görünüm, ancak içine herhangi bir şey yapmamıştık. Bu sefer iç tasarımı da yapacağız. İkisini bir açıp girilmiyor. Neyse şöyle gireyim bari. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir şey yapacağız şimdi? Kafamda birkaç bir şey var ancak eczane hani herkesin bildiği tarzda bir eczane yapacağım ve şöyle yazmayın abi gidip. Mesela kırtasiye iç tasarımı yapmıştım. Abi bu ne, kütüphane gibi olmuş demiş. Kardeşim sen kırtasiyeyi nasıl bir şey olarak görüyorsun? Ben anlamıyorum ki yani. Kırtasiye dediğin öyle olur yani, raf olur. Minecraft'taki imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta normalde şehir yapma diye bir şey var mı oyunun kendisinde yani? Hani biz kendimiz bir şeyleri bir şeylere benzeterek yapıyoruz. Zaten çoğu kişi beğeniyor ancak böyle birkaç tane arkadaş çıkıyor. Neyse boş verelim. Şimdi kuvars alacağım. Şu şekilde kuvars basamağı, kuvars bloğu. Sütunlarla bir şey yapar mıyız? Yapmayız herhalde. Şimdi bir tezgah yapacağım arkadaşlar. Şu girişte direkt karşıda bir tezgah olsun. Şöyle. Tamam mı? Buradan nereden başladı? Şuradan başladı. Kaçıncısından? Dur bakayım. İkincisinden. Şunun hemen şuradan yani. İkincisi bu oluyor değil mi? Tezgah yüksek mi oldu? Şöyle bir tezgah. Buralarını kapatacağım. Şöyle kapatayım direkt. Heh, böyle arka taraftan bir tık uzatacağım arkadaşlar. Şöyle. Tezgahın arka tarafı genelde bildiğim kadarıyla görünmez böyle. Eczanelerde.
Şöyle bir tezgah oldu. Yerleri değiştirsek mi? Çünkü hem orası kuvars hem burası. Ya da başka bir şeyle mi yapsak şeyi? Şunu. Yok ya, bu iyi gibi de. Biraz da kararsız kaldım. Şimdi basamak da abi bir şekilde yapabiliriz ama. Şuyla mesela tahtayla. Üstünü tahtayla mı yapsaydık şurayı? Şöyle yapsak nasıl duruyor? Yok be, kuvars daha tatlı duruyor değil mi arkadaşlar? Şimdi tam şu köşeye de ya da tam şuraya bakın. Bir tane masa yapacağım arkadaşlar. Burada işte bilgisayarla falan oturan bir abimiz olacak. Yine basamak var. Bu ne çiti? Normal çit. O zaman şundan alalım. Üstüne bilgisayar falan kuracağım için. Şöyle bir tam köşeye uygun bir masa olsun burada. Masa biraz burada büyük olacak ama şöyle oldu. Şöyle bakışta güzel olacak yani. Şöyle yapacağım. Şurayı kıracağım. Şimdi diğer ayağı da bu böyle bir masa oldu da. Yani. Şimdi kapı ver. Bu kapıdan bu kapı ya da ladin ver. Tamam. Ya abicim şunu şuraya koyuyorum. Niye gitmiyorsun? Ladin basamağı ver bir de hacı abi. Bu arada hızlandırmayacağım arkadaşlar bu videoda. Hani çok zor bir şeyler olmadığı için şöyle yapacağım. Bir tane de şöyle. Ortası neresi ya? Bunun tam ortası yok abi. O yüzden ne yapacağız? Masayı bir tık uzatacağız. Tam ortalı olsun diye, simetri olsun diye arkadaşlar. Şununla aynı yapamayacağız ama hani tam şunun ortasına denk gelmeyecek ama böyle de güzel olacak. Bence gayet güzel. Burası işte kasa gibi bir yer arkadaşlar. Burada para falan ücret ödediğiniz. Burası da normal çalışanların olduğu birim. Ve şöyle bir şey yapacağım. Şurası bir tık fazla olacak çünkü buradan böyle bir geçiş var buraya. Ve tuzak kapağı verirsen abi bu tarafa öyle herkes geçemez. Şöyle bir geçiş noktası olacak. Geçildikten sonra burada minik oturaklar falan olabilir. Çit ver mesela. Bir de artı üstüne halı ver. Koyu meşe çitinden ver abi. Bir de halı ver. Kırmızı halı olacak. Böyle kırmızı oturaklı bir çalışanların oturması için şöyle bir yer yapacağım. Şöyle. Tam bir de şuraya olsun. Tamam mı? Şöyle. Sanki böyle bar gibi falan oldu ama bar gibi oldu ya. Şunu kır mesela. Şöyle az olsun abi. Ha, iki tane burada. Buradan bakılıyor falan. Sandalye gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar onları. Ya da sandalye mi yapsak direkt? Bir saniye sandalye yapalım. Hop. Lan kapı gitti. Bum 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 kapı gitti. Bum bum bum. Şöyle.
Yaparsak hop şöyle koyacağız. Tamam. Hop bu kapıdan değil. Şundan ver abi. Hemen bizi uyuz etmesin. Şöyle bir tane buraya. Bir tane de buraya olsun. İki tane bu tarafa daha yakın koyacağım arkadaşlar. Böyle çok da simetri olmasına gerek yok bunun. Üç tane sandalye şu şekilde insanların böyle isteklerine falan bakıyorlar. Şuraları raf yapacağız. Tam şurayı raf yapacağım. Bazı pencereleri iptal edebiliriz. Bu kadar çok pencereye çok da gerek yok arkadaşlar. Şimdi oraya rafı nasıl yapacağız? Şu cilalı andezitten alayım. Bir saniye, aklıma fikir geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Tam yukarı raf yapacağız ama ya. Tamam. Bir saniye o zaman aklıma bir fikir daha geldi abi. Şöyle merdiven versene şu merdivenden. Altları şununla bir şöyle ilk raf şurası, tamam mı? En şey raf şurası hemen alınabilir. Sonra şu basamaklarla şöyle aralara böyle birer tık şey yapacağız. Tam burada tam yarım oluyor da. Şu, biz lan ne oldu? Şimdi böyle bir raf oldu. Şurada şöyle bir raf olsun. Buraları niye yapmadık biz? Yapalım hemen. Şöyle. Bunu merdiveni bilerek yapıyorum. Bir dayanağı gibi bir şey olsun diye arkadaşlar. Hop bir de şu yukarıya yaparız. Tamam. Tamam, orası da artık şöyle bir raf oldu arkadaşlar. Ortasını kapatmayalım. Şimdi eşya çerçevesi ver abi sen bana. Çok güzel şeyler bizi bekliyor da time set 1 çekmemiz lazım. Şimdi iksir. Bize bir sürü de iksir lazım arkadaşlar. Çeşit çeşitli bunlar fark etmez. Aynılarını bile yapsak olur ama böyle biraz renkli falan olsun diye. Genelde ilaçların hepsini iksirmiş gibi yapacağım arkadaşlar. Şimdi eşya çerçevelerini yerleştirmeye başlayalım. Şurası bir raftı. Şurası da ikinci. Şurası da en üst raf olacak. Ancak bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle ara ara farklı farklı yerlere. Hop, bu sefer de yağmur başladı. Tamam, onu da kapattık. Şundan birkaç tane. Şundan bir yere, şundan bir yere. Şöyle işte kafaya göre. Hoppa. Tamam. Yani anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi şuranın dediğim gibi duvarının birini, hatta ikisini kıracağız. Şöyle şunları direkt duvar yapacağız. Şu, bir saniye şu kalsın. Şöyle şurası tekrar duvar yapacağız. Bu kadar cama dediğim gibi hani hep söylüyorum, iç tasarımda değiştiriyoruz arkadaşlar genelde. İç tasarım yaparken camlar geçici, iç tasarımda asıl içeriden nasıl göründüğüne göre değiştirebiliyoruz ya. O zaman önemli. Ben niye burayı böyle yaptım ki? Dışarıdan yapacağım bunun duvarı. Camları içeriden yapıyoruz.
Şöyle. Heh, tamam. Şöyle tamam, gayet güzel. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar şuranın aynısı gibi. Tamam mı? Altı böyle merdivenli olsun. Bir tık üstü basamakla olsun. Tam şuradan bakarak böyle burası da bir raf oldu. Aynı şekilde şurası da öyle olacak. Güzel bir tasarım oldu ha. Şöyle şurayı kır abi. 3 sıra mıydı? Dur bakayım. Aynen burası 3 sıra. Ortası 4 sıra. Kenarlar 3, orta 4 sıra arkadaşlar. Şöyle. Şöyle abi bıyıklarım acayip huylandırmaya başladı. Gene sinir ediyorlar beni. Şöyle yapacağım. Şöyle bir tık dışarıdan kapatacağız bunları. Hop hop hop, tamam, okey. Her taraf raf olur arkadaşlar şeylerde, eczanelerde. Şimdi gelip de bana her tarafa niye raf yaptın abi falan <laughs> demeyin yani. Denizciyim işte, abiciyim falan filan, ne diyorsanız artık. Şimdi şöyle yapalım. Heh, tamam. Arka raf gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şu taraflara gene aynı şekilde bunun olduğu bölümlere de raf yapacağız. Bıyığım huylandırıyor. Vallahi yemin ederim nasıl kaşındırıyor var ya. Şimdi bir cam kalsın abi burada. Gene aynı şekilde 3 tık. 3 tık buranın camını bir boz. 3 tık. Her yer raf abi. Her yer raf atan tayfa. Şöyle yapalım. Burası da aynı şekilde sandalyeyi yanlış yere koymuş hacı abi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Öyle düşünün yani. Orayı tam ortalamasına falan simetri olmasına gerek yok. Bir gidin eczaneye bakın arkadaşlar. Her yer, her şey simetri mi yani? Ne yaptık biz ya? Abi diğerinden böyle yaptık yoksa. Ha tamam, diğerini akıllıca dışarıdan yapmışız da bunu niye içeriden yapmaya çalıştım ben bilmiyorum. Neyse. Şurayı şöyle kapatalım. Hoppa. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kız, tamam, burası da tamam. Orası da raf olacak zaten. Şimdi şuralarda da gene raflar olacak. Ancak bir de buralarda oturma bekleme yerleri olacak arkadaşlar. İşte tansiyon falan da ölçüyorlar orada insanlar oturtup. O şekilde yerler yapacağım. Kanepeler falan yapacağım yani küçük. Ve oturaklar falan yapacağız. Hoppa. Şöyle yapalım. Gene tablolar falan yapacağız ve işte Eczacılık fakültesinden falan mezun olduğuna dair şeyler olur ya. Diplomalarını falan filan asarlar işte. İş yeri çalıştırma belgesini falan filan asılacağı bir yer yapacağız. Şöyle bir yere yaparız yani. Tam bunun arkasında olur genelde. Ne, şu köşeye bir yere yaparız ya, sıkıntı yok. Şimdi hemen buraya gelmişken şunların rafını ben bir halledeyim. Şu şekilde. Raflar güzel oldu bence. Bence iyi yani. Çok yakın yani. Hah, tamam. Şöyle yapalım. Okey, süper. Diğer tarafın raflarını da hemen halledeyim. Hemen halledeyim. Şöyle yapalım.
Gayet tatlı. Kasap da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Düşler şehrimize. Ancak yani tam kafamda bir şey yok. O yüzden böyle şey yapamıyorum. Bir yapımına giremiyorum. Büyük ihtimal save dosyasını falan filan verdikten sonra onlara da geçerim. Ve save dosyasını verdikten sonra yeni mahalleler yapacağım. Gene müstakil evler yapacağım arkadaşlar. Benden bina falan yapmam beklemeyin. Belki yaparım bilmiyorum. Diğer tarafı gökdelenlerin o tarafına binalar, siteler falan yapar mıyız bilmiyorum. Büyük ihtimal yaparız. Ancak şuraya evleri gene devam ettireceğim. Bizim bu çünkü şehrimizin başlangıç şeyi benim için en azından başlaması müstakil evlerle, bahçeli evlerle, işte ne bileyim garajlı evlerle olduğu için onlara devam edeceğim. Burayı güzel de bir ışıklandırma yapmamız gerekiyor ancak nasıl bir şey yapacağız? Abi karanlık oldu. Işık taşından yapsak o da çok... İç tasarımları şeyle yapacak dediydik de ama yapamadık da. Şuraya bir tane koy. Üstünden kapatırız artık. Aralarında kaç? 3'er boşluk oldu. Tamam. 1, 2, 3. Çünkü çok ışıklı olur abi. Eczaneler. 1, 2, 3. Şuraya da bir tane. Tamam. Şimdi bir sırada aynı şekilde 1, 2, 3. Tam şuradan 1, 2, 3. Dördüncü 1, 2, 3. Dördüncü doğru mu? Tam şunun karşısı zaten. Tamam, güzel gidiyoruz. Şurasına bir tane de buraya. Heh. Aydınlatma fena olmadı. Şimdi şuraları yapmadan önce buraya, burası tabela. İşte kimse işte eczacımız. Onun diploması, mesela diploma yazalım, diploma. Ondan sonra nokta nokta nokta, işte her ne yazıyorsa şöyle okey diyelim. Şuraya da işte bir şeyler yazsın abi. Bu arada şu üç şekilde tablo koyacağım buraya. Gurur köşemiz burası. <laughs> Şimdi burası da tezgahtı. Böyle giriliyor. Şu tarafı da komple mi kapatsak? Yok, buradan da girilsin. Diğer tarafı da mı öyle yapalım? Dur bakayım. Yok, bu taraf kalsın böyle, bir sıkıntı olmaz. Şimdi şuraya güzel bir oturak gibi bir şeyler yapacağım abi. Ancak şunlardan yapacağım. Kırmızı koltuklar olur genelde, ne bileyim, benim dikkatimi çekti. Şöyle bir L koltuk yapacağım arkadaşlar. Bir saniye, biraz burada raf var. Şuraya. Şöyle bir L koltuk olsun burada. Oturmalık ya da nasıl bir şey olsun. L olmasına gerek yok gerçi. Hop hop. Şöyle bir koltuk olsa burada. Şimdi şurada da bir tekli koltuk ve şurada bir tekli koltuk olsun. Aynen aynen bu. Şöyle hatta burada ikili koltuk olsun. Yok, tekli daha güzel durdu sanki.
Nasıl bir şey yapsak başka? Yani bu kadar. Buraya bir de basamak diyeceğiz. Ufak bir sehpa yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde bir sehpada. Üçlü olmasın, şöyle ikili olsun. Hem iki tarafa, üç tarafa da yakın. Oraya da bir oturma köşesi yaptık. Şimdi başka ne var? Çiçekler falan yapacağız. Ancak hemen şu eşya çerçevesiyle raflarımızı bir doldurmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde hemen hızlı bir şekilde. Yani başka türlü ne yapabilirdim ki eczaneye bilmiyorum. Hep eşya çerçevesinin içerisine ilaç koyuyoruz ama başka türlü yapacağımız bir şey yok. Mecburen yani. Ben çankları kıstım değil mi? Doğru. Tamam. Şöyle yapalım. Şurayı da yaptık. Gayet hoş, tatlı ve nice. Very very nice. Şöyle yapalım. Şimdi iksir de Hacı abi. Biraz farklı renklerde şeyler alalım. Şöyle. Şunu al mesela. Şunlar gayet böyle bir güzel duruyor. Ve normal gece görüş iksirimiz varmış. Tamam, onu da kullanalım. Şimdi sırayla şöyle şöyle şu şekilde hepsine böyle şeyler yapalım. Tamam. Gayet hoş. Çok hoşdur ama banana. Bir arada o meşhurdu, herkes yapıyordu o espriyi. Böyle genelde çoğu kişinin yaptığı espri yapmayı sevmem arkadaşlar ama denk geldi. Bence ışıl ışıl parlak parlak güzel duruyor ha. Tamam. Şöyle sırayla gidelim. Şöyle. Hepsine yetmiyor ancak şöyle tekrar başa doğru. Oha, ne attım ben kendime? Zıplama desteği. Dur bakayım nasıl zıplıyorum. Aa, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Şimdi daha buna bilgisayar falan yapacağız abicim. Çabuk ya. Denizciğim çok lafa vurdun ya. Hadi koçum. Hadi koçum. Şöyle ortalıkta millet zıplasın. <laughs> Şöyle yapıyoruz. Şunun geri kalan iki tane şundan, biraz bundan, azıcık da şundan, ecücük de bundan. Bitmek üzere zaten. Şöyle yapalım. Gayet very very nice. Hoppa hoppa. Yeppa. Tamam, şöyle bir bakıyoruz. Tamam, şimdi şuraya hemen bir tablo koyacağım. Lazım eczanede. Su işareti gerçi şeyde olur değil mi? Hastanede olur. Heh. Creeper mı lan o? Bilmiyorum neye benzettim. Şu köşelere saksı yapacağım arkadaşlar. Şimdi toprak ver hacı abi. Topraktan alacağım. Tuzak kapağı ve artı çalılık alacağım arkadaşlar.
Çalılıklardan şu şakayık ve leylakları, şakayık, leylak ve gül çalılığından yapacağım. Şimdi bir tane buraya. Yok, tam oraya olmuyorsa biz de bir tane bir tık şeyine yaparız. Lan yap. Hah. Tamam. Oraya olması lazım ama. Bir saniye, oraya kesin oluyordu, ben yapamadım abi. Bir dur. Aynen oluyormuş. Ben niye kendi kendime evham yaptım? Bir tane çiçek top time set 1. Bu arada kahve içiyordum arkadaşlar. Buz gibi olmasın. Biz samimi olduğumuz için, rahat olduğumuz için arkadaşlar sıkıntı yok. Böyle zaten huzur verici de bir seri olduğu için siz de alın çayınızı, kahvenizi. Güzel bir tasarım yapalım. Halı olsun, şöyle ortaya bir halı yapalım. İnsanlar en azından ayağını silsin abi, hani yolluk gibi. Bir tane de şuraya yapacağım. Aynı şekilde şu köşeye. Dur bakalım şu tarafa, bu köşe kalsın. Bu köşe illa olmasına gerek yok. Şöyle hemen burayı da bir süsleyelim. Şakayık, bir tane de leylak. Şuraya da bir tane gül çalılığı yapacağım arkadaşlar. Tamam. Şöyle bakalım şimdi. Işık taşı ver abi. Yeri full ışık taşıyla kaplayıp üstüne halı yapacağım ki hem ışıklandırma yapayım. Hem de halımızı yapmış olalım. Şöyle uzun bir yolluk yapacağız buraya arkadaşlar. Hop şöyle, hem de aydınlandı. İçeri vallahi bir aydınlanma geldi içeriye. Bunun üstüne halı yaptığım zaman halıyı kırmızı halı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da mavi mi yapsak? Eczane mavi ve şeyi temsil ediyor ya. Mavi halı. Tamam, mavi halı. Tamam, güzel. Kırmızı da olabilirdi ama mavi ne bileyim. Halılar bu arada bunun rengini şey yapmadığı için, kesmediği için rengini diyorum. Işığını kesmediği için o yüzden halı yapıyoruz üstüne. Ben evlerde de genelde iç tasarımlarda böyle yapıyorum arkadaşlar. Hop şöyle bakalım. Güzel de bir mavi halımız oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ya bunların önüne de biraz birer bilgisayar yapmamız gerekiyor. Şimdi bilgisayarlar için ne düşünüyorum biliyor musunuz? Şundan artı üstüne şey tablo. Hepsinin üstüne birer tablo ve basınç plakasıyla da bunlara şey yapacağız. Bundan mı olsak? Tamam, bundan olsun. Şöyle birer tane bilgisayar bunların her birinin önün. Oha. Oha. Bu nedir lo? Böyle olmuyor ki. Neyse o zaman bunlara bilgisayar yapmayak. Şuna yapak, buna yeter. Oha, bu da olmuyor. Şöyle yapsak çok saçma duruyor. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. Tahtayı ver abi. Şuna da şu basamağı ver. Hem burası yüksek kalmayacak. Tamam mı? Şöyle yap.
Anladınız değil mi arkadaşlar? Oha, basamaklarım nereye gitti benim ya? Tamam. Masayı böyle yapacağız arkadaşlar artık. Mecburen. Cilalı granit miydi? Ne bileyim, en güzel bu duruyor gibi. Ve tablo. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi şöyle koy. Bunu üstüne koy. Şurada basınç plakası. Bunun bir tane bilgisayar oldu. Tamam, buradan bakıyor işte, bir şeyler yapıyor. Mecburen böyle yaptık. Şurası kalsın abi. Tamam, bunlara bilgisayar olmasın. Artık yapacağımız bir şey yok. Böyle gayet de düzenli bir yer oldu. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. Halısını malısını da yaptık. Aklıma ben sonra gelirse daha sonra kendim video dışında falan yapıyorum. Bazen böyle giriyorum şeyler, iç tasarımlara falan bakıyorum da. Başka yapacağımız da pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Eczanede ne yapabiliriz ki? Yani güzel bir düzenleme yaptık. Şurayı unutmuşuz. Nasıl unuttuk bunu ya? Lan yorumlar var ya. Yorumları şu an tahmin edebiliyorum yani. Hani eğer unutsaydım. Abi unuttun unuttun Deniz, unuttun lan, unuttun lan, Allah Allah Allah. Ama hiç bak, Allah var arkadaşlar. Böyle ne bileyim, çoğu şey unutsam bile işte ya onu unuttun ya, şunu şöyle yaptın ya, bu ne ki ya falan diye isyan edenler yok. Herkes sadece söylüyor. Hani şunu unuttum, bunu unuttun. Gerçekten teşekkür ederim. Bizim ortamın çok güzel ve samimi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu gerçekten içten söylüyorum yani. Yani istemeyenler olacaktır her zaman. Onlara da hiç kızmayın abi. Onlar yoksa zaten başarılı değiliz demektir. Hani video izlemeden dislike atanlar ya da saçma yorum yapanlar oluyor ya, video hakkında değil de hani direkt küfür falan. O insanlar olmayınca zaten başarılı değilsin demektir abi. Onların olması lazım senin başarılı olduğunu göstermesi için. Demek ki onlar varsa iyi yoldasın diyorum. Neyse arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey yok. Rafları bu şekilde düzenledik. Güzel bir şöyle bir tezgah yaptık. Arkadan hemen ilaçları veriyorlar. Burada da bir kasa gibi bir şey yaptık. Çiçeklerimiz hazır. Şimdi bir hemen time set 1'den sonra toggle'dan fall. Time set 1 çekmeden sanki içerisi daha güzel duruyor çünkü. O yüzden time set 1 çekmesem de zaten gündüzmüş. Neyse. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Düşler Şehri yapım videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.